Merhabalar değerli dinleyicilerimiz. Öncelikle COVID on dokuz ve plastik atıklar söyleşimize hoş geldiniz. Ben Gülay Özkaymak, TMMOB Çevre Mühendisleri Odası Bursa Şubesi Öğrenci Komisyonu üyesiyim. Bursa Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünde eğitim görüyorum. Bizler Çevre Mühendisleri Odası Bursa Şubesi Öğrenci Komisyonu üyeleri olarak iki bin on üç yılından bugüne çevre mühendisliği bilimi ve etiği çerçevesinde çalışmalar yaparak mesleki etkinliğimizin sağlanmasına katkıda bulunuyoruz. Mesleki dayanışmamızı büyütmek amacıyla gerçekleştirdiğimiz COVID on dokuz ONLINE SÖYLEŞİ dizisinin üçüncü konusu olan COVID on dokuz ve PLASTİK ATIKLAR Söyleşisi'nde Çukurova Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sedat Gündoğdu hocamız ile bir araya geldik. Gerek meslektaşlarımızın gerekse dinleyicilerimizin merak ettiği soruları kendisine yönelteceğiz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bizlere destek olduğunuz için size bir kez daha teşekkür ediyoruz ve röportajımız öncesinde kendinizden ve çalışmalarınızdan biraz bahsetmenizi rica ediyoruz.
Ben Çukurova Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Temel Bilimler Bölümünde, bölümünde doçent doktor olarak çalışmaktayım. Çalışma konum daha çok deniz kirliliği üzerine, özelde de plastik ve mikroplastik kirliliği de yoğunlaşmış durumda. Özellikle Akdeniz bölgesinde yoğun çalışmalar gerçekleştirmekteyiz ama bunun yanında tabii Marmara, Ege bölgesinde de çeşitli çalışmalarda aktif olarak yer alıyoruz. Daha çok işte mikroplastiklerin denizel ortamdaki yayılımı, bunların kaynakları, işte bunlara neden olan makroplastik, daha büyük plastik kirliliğinin boyutu, yayılımı, canlılara etkisi ve kaynakları üzerine çalışıyoruz. Şimdiye kadar bu konularda ondan fazla çeşitli saygın dergilerde makaleler yayınladık. Bunun yanında tabii çeşitli konferanslarda ve böyle etkinliklere de katılarak bu bilgileri mümkün olan en geniş kitleye aktarmaya çalışıyoruz. Çünkü plastik kirliliği çağımızın en önemli kirlilik problemlerinden, çevre problemlerinden biri ee, ve bir şekilde farkındalığın arttırılması konusunda da yapılan her türlü etkinliğe e, destek olmaya çalışıyoruz. O yüzden ben de size teşekkür ediyorum böyle bir etkinlik düzenlediğiniz için.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok güzel anlattınız kendinizi bize. Hepinizin bildiği gibi COVID on dokuz ve plastik atıklar söyleşisi kapsamında yapmış olduğumuz anket çalışmasıyla Doçent Doktor Sedat Gündoğdu hocamıza iletmek üzere sizlerin merak ettiği soruları toplamıştık. Şimdi hocamıza sorularımızı ileteceğim. Hocam ilk sorumuza başlayalım hazırsanız.
Tabii buyurun.
Sizin de bildiğiniz gibi içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde virüsten korunmak amacıyla tek kullanımlık maske ve eldivenler kullanılmaya başlandı.
Evet.
Hatta bir Haziran iki bin yirmi tarihi itibariyle restoran, kafe gibi işletmeler tek kullanımlık çatal, bıçak ve tabaklar ile hizmet vermeye başladı.
Evet.
Sizce bu süreçte plastikler neden bu kadar tercih edilir hale geldi? Pandemi açısından düşünüldüğünde tek kullanımlık plastiklerin kullanılması tamamen psikolojik ve bilinçsiz bir güven mi sağlıyor, yoksa bilimsel olarak gerçekten kanıtlanmış veriler mevcut mu?
Şimdi şöyle, ben genel itibariyle bu tür kriz ve kaos dönemlerinin kendine ait bazı fırsatlar yarattığını düşünüyorum. Yani bu fırsatlardan bahsettim, olumlu anlamda söylemiyorum. Yani bazı sektörler bu tarz kriz ve kriz ve kaosları fırsata çevirme konusunda çok atik davranıyorlar. Çok iyi hareket edip, iyi organize olabiliyorlar. Bunlardan biri de plastik sektörü. Bu Covid döneminde plastiğin bu kadar yaygın olarak e, pohpohlanması, insanlara plastik kullanımının sanki hijyen sağlayacakmış gibi bir e, getirisi olduğu konusunda ciddi anlamda bir propaganda çalışması mevcut. Bu tüm dünyada böyle. Özellikle petrokimya endüstrisiyle beraber plastik üretici, e, plastik üretimi yapan büyük e, endüstriler çevre yasalarının e, esnetilmesi, plastik kullanımının arttırılmasını insanların hijyen korkusunu da kullanarak, hijyen kaygısını da kullanarak bir fırsata çevirme derdindeler. Nitekim bazı ülkelerde başarılı oldukları görülebiliyor. Türkiye'de de kısmi anlamda başarılı olduklarını söyleyebiliriz. Markete gittiğinizde her şeyi plastik poşetin içine koyarak satmaya başladı marketler. Bakanlık eliyle yayınlanan bir e, bir bir duyuru, bir e, yazıyla gerçekleşen bir etkinlik bu. Bütün sebze meyve reyonları e, plastik plastik poşetlerin içerisinde konulmuş plastik, e, poşet, sebze ve meyvelerle dolu. Şimdi bunun hijyen sağladığı e, konusundaki iddialar tamamıyla uydurma iddialar. Buna dair bilimsel bir yayın yok. Yani plastik e, tüketerek, plastik kullanarak e, hijyen sağlayamayız. Hijyen sağlamanın tek bir yolu vardır. Kanıtlanmış, ispatlanmış tek bir yolu vardır. O da temizliktir. Yani hijyenik olmak için temizlenmek gerekir. El yıkamak gerekir. Bunu ben söylemiyorum. Bunu işin uzmanları söylüyor. Ancak plastiğin hijyenik olduğu iddiasını söyleyen kim? Plastik üreticileri. E şimdi böyle bir durum söz konusu. Bu da tabii plastik e, kullanımı tüketimini arttırdı. Tabii biz e, burada tek kullanımlık maske ve eldiven kullanımı konusunda e, bir şey söyleyemeyiz. Çünkü insanlar e, hastalıktan korunmak için bunları kullanmak zorundalar. E, gerektiği zaman bunları kullanmak zorundalar. Ancak insanlara bunların kullanılmasını zorunlu kılıp daha sonra bunu nasıl bertaraf edecekleri konusunda e, yapılacak öneriler burada önemli olan, üzerinde durulması gereken nokta. Yani bir maskeyi kullandıktan sonra insanların sağa sola gelişigüzel şekilde atmaması gerektiğini insanlara anlatmak gerekiyor. Bunun için bunun nasıl bertaraf edileceğine dair iyi bir yönetim planının oluşturulması gerekiyor. İnsanlar bu maskeleri kullandıktan sonra e, maske sanki enfekte olmuş gibi alıp davranıp sağa sola e, başıboş bir şekilde terk etmeleri e, bunların günümüzün e, sigara izmaritleri ayarındaki kirletici e, noktasına, pozisyonuna gireceğini söyle, söylersek yanlış yapmış olmayız. Çünkü artık e, etrafta sigaradan, sigara izmaritinden çok neredeyse maske ve eldiven e, görmek durumunda kalabiliyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Gerçekten çok güzel anlattınız. Hijyenik olmak için temizlenmeliyiz yani. Plastik kullanmak bunun için doğru bir seçim değil.
Değil tabii, kesinlikle.
İkinci sorumuza geçiyorum hazırsanız. iki bin on dokuz yılının başlarında plastik poşet kullanımının minimize edilmesi için marketlerde ücretli plastik poşet uygulamasına geçilmişti bildiğimiz gibi.
Tabii tabii.
Başlangıçta bu durum çok farklı şekillerde yorumlanıp tepkiler alsa da toplum olarak kısa sürede uyum sağlamıştık ve sizin de çalışmalarınızda bildirdiğiniz gibi olumlu sonuçlar elde etmiştik. Pandemi sürecinde ise marketlere gittiğimizde virüsten korunmak amacıyla sebze ve meyveler gibi gıda ürünlerinin plastik ambalajlarla paketlendiğini görüyoruz. Açıkçası bu bizde plastik ambalaj kullanımında tekrar başa mı döndük endişesi uyandırdı. Siz bu duruma nasıl değerlendiriyorsunuz?
Daha daha kötüsü oldu. Çünkü önceden meyve sebze reyonlarında plastik poşetler hazır olarak poşetlenmiş meyveler sebzeler içinde değildi. Orada asılıydı, isteyen alıyordu, istemeyen almıyordu. İşte iki bin on dokuzun başında gelen ücretlendirme uygulamasıyla plastik, özellikle bazı tip poşetlerin tüketiminde ciddi bir azalma meydana geldi. Bu yadsınamaz bir gerçek. Dünyada zaten uygulanan bir yöntem bu. Yani plastik poşet kullanımının azaltılması için kullanılan yani en en isabetli yöntemlerden birisi bu. Ücretlendirme, vergilendirme. En nihayetinde de bunların toptan yasaklanması aşama aşama uygulanan yöntemler. Bazı ülkeler bunları toptan yasaklıyorlar, bazıları da bu şekilde vergilendiriyorlar. Ancak şimdi bu koronavirüs sürecinde bir anda bir plastik poşet çılgınlığı ortaya çıktı. E, bu bizim iki bin on dokuz başında gerçekleşen düzenlemenin bir anda rafa kaldırılmış olduğu anlamına geliyor. Çünkü bir yandan marketin girişindeki poşete yirmi beş kuruş isteyip diğer yandan arkadaki tüm meyve sebzeleri poşet içinde bedavaya, ücretsiz vermek bir çelişki olduğuna, bu konunun yeterince kavranamadığı anlamına gelmekte. Çünkü bu sanki komşular pazarda görsün uygulamasıymış gibi e, algılandığı izlenimi doğuruyor bizde. Ben bu konuda e, daha önce yaptığım bir araştırmada e, bu uygulamanın çok olumlu sonuçlar, insanların kısa sürede bu uygulamaya ayak uydurduğunu tespit etmiştim. E, Türkiye'nin dört büyük şehrinde yaptığımız çalışmada. E, ama şimdi bu kadar hazır bulunuşluk oluşmuşken arkasından yeni yeni uygulamalar ve bunu destekleyecek şeyler yapılması gerekirken bir anda işte marketlere poşet, restoranlara tabak, çatal, bıçak zorunluluğu, zorunlu olmadı gerçi ama e, tavsiyesi, e, işte e, bunun sanki hijyenikmiş gibi e, pazarlanması, e, tüm bu emeklerin bir anda boşa gitmesi anlamına geldi. Yani iki yıl, bir buçuk iki yılda oluşturulan e, zemin e, ne yazık ki bu koronavirüs sürecindeki e, doğru olmayan kararlar nedeniyle e, rafa kalkmış, e, boşa heba edilmiş e, hale geldi. E, bunu üzüntüyle seyrediyoruz. Tüm dünyada bununla ilgili bir benzer bir durum söz konusu. Ancak dünya buna bizim yaptığımız gibi direkt her şeyi poşetin içine koy, işte insanlara tek kullanımlıklı dayat gibi yöntemlerle yapmıyor. Uzmanlara danışarak hangisinin daha mantıklı, hangisinin daha az zarar verdiği, hangisinin daha yeşil olduğu, hangisinin daha doğaya saygılı olduğu konusunda çeşitli görüşler alarak e, kararlar e, geliştiriyor. Yani bizde tabii işler böyle yürümüyor maalesef. Ancak yine umudumuzu kaybetmiyoruz. E çünkü bugün okuduğum bir haberde her ne kadar plastik sektörü bu yaptıkları etkinliklerle e, bir miktar kâr etmiş olsalar da uzun vadede ciddi bir krizle karşı karşıya kalacaklar. Çünkü e, bu işin sürdürülebilir olmadığı tüm ekonomik analistler tarafından belirtiliyor. Çünkü bu kadar çok plastik, bu kadar çok plastik üretimi e, arz talep dengesi açısından da e, ciddi problemler doğuruyor. Bu ekonomik e, durum e, mecburi bazı kararların da alınmasını beraberinde getirecek diye umuyoruz. E, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
Umarım hocam. Teşekkür ediyoruz. Ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Hocam tam da bu noktada plastikten böyle bahsetmişken bize ve izleyicilerimize plastik ayak izi kavramını açıklayabilir misiniz? Plastik ayak izimizi bireysel olarak azaltmak için ne gibi neler yapabiliriz?
Evet. E, şöyle, e, öncelikle bir kere e, şöyle bir liste yapmamız lazım. Biz evimizde, hayatımızda, iş yerimizde, işte dışarıda ne kadar plastik tüketiyoruz? Bunun bir, e, yani liste yaparken de kafamızda bir liste yapmamız gerekiyor. E, bu listeyi yaptığımızda şunu göreceğiz. Ben yaptım mesela, bu listeyi yaptığımda şunu gördüm. Hayatımda o kadar çok gereksiz plastik ambalaj kullandığımı fark ettim ki bunların birçoğunu kullanmasam da olurmuş. Ama neden kullanıyorum? Çünkü e, rızanın imalatı dediğimiz insanların plastiğe razı edilip plastiğin sanki sıradan olağan, normal herhangi bir alelade bir malzemeymiş gibi kullanılması e, algısından kaynaklı olarak yaptığımı fark ettim. Yani e, ben e, çok basit bir e, örnek olarak verecek olursak banyo yaparken sabun kullanmayı e, neden denemiyorum diye düşündüm. Çünkü e, sabun kullanacak durumda olan bir e, saç saç yapım var. E, yani şampuan zaten çok ekstrem ve e, şey olan bir malzeme değil. Zaten insanlar şampuandan önce sabun kullanıyor. Hala birçok dünyanın birçok yerinde sabun kullanılıyor. Demek ki sabun e, bize yetiyor. Sabun bir de doğal, daha böyle doğaya e, az zararlı ve içerisindeki eğer ki çok ekstra e, kimyasallar katılmamışsa tamamen çözünebilir malzemeden yapılan bir e, temizleyici. Bir baktım bütün şampuan ve duş jeli ve benzeri saç kremi, duş jeli. Bakın banyoya girdiğinizde bir kişinin ortalama dört tane e, duş alırken kullandığı ambalaj var. Şampuan, saç kremi, vücut losyonu, nemlendirici gibi yani banyo esnasında. Şimdi bunların e, hemen hemen hiçbirine e, zaruri olarak ihtiyaç duymuyoruz. Özel e, şartlarımız yoksa. Bazen özel şartlarımız olabilir. Ama onun da farklı alternatifleri var. Çok basit örnek olduğu için bunu söylüyorum. Sonra düşündüm pipet. Pipet kullanmasak da olur. Pipetin hayatımızda e, terk edilemeyecek bir e, tarafı yok. E, poşet aynı şekilde yani çok kullanımlık üç yıl beş yıl kullanabileceğiniz poşetler var. Eskiyen elbiselerinizi poşet yapabiliyorsunuz. Yani bez torba yapabiliyorsunuz. İlla gidip satın almanıza gerek yok. E, bu, bu tür şeyleri düşünüp listelediğinizde birçok şeyi hayatınızdan çıkartabileceğinizi fark ediyorsunuz. Alışverişe giderken plan yapıp gittiğinizde ne poşet aldığınızı ne de diğer plastik ambalajlar almadığınızı fark ediyorsunuz. Ben mesela giderken zeytin alacaksam bir tane cam e, saklama kabı var. Onu götürüyorum. E, plastik de olabilir saklama kabı. O yani uygun plastik varsa, yani ben şey açısından söylüyorum bunu. En azından tek kullanımlık olandansa çok kullanımlık olanı her zaman ben e, tercih etme taraftarıyım. İmkan yoksa açısından söylüyorum. Bu saklama kabını yanında götürüyorum ve onu veriyorum. Bunun içine koy diyorum. yüz gram tartıyorsa yüz gramı o şekilde tartıyor, veriyor bana. Üzerine etiketini yapıştırıyor. Bu anlamda böyle ufak tefek adımlarla birçok e, problemden kurtulabiliriz. Bunun yanında elbiseler çok ciddi bir plastik, mikroplastik kaynağı. Çünkü yıkadığımız zaman altı kilogramlık bir elbise çamaşır yıkama esnasında yedi yüz bin ile bir milyon arası e, mikrofiber salınımı gerçekleşiyor. Hele ki elbiselerimiz de e, plastikten yapılan malzemelerdense e, çok ciddi bir şey demek bu plastik salınımı demek. Bu sadece tabii e, işte e, bitkisel tabanlı olanlar için de geçerli. Onlar da tehlikeli olabiliyor. Çünkü bir bitkinin ipe dönüştürülmesi ve onun elbise haline getirilmesi için de onlarca kimyasal işlemden geçiyor bunlar. Yani daha sonra işte yüzde yüz pamuk denilen elbisenin aslında yüzde yüz pamuk olmadığını biliyoruz. Çünkü o hale gelene kadar pamukluğunu falan yitiriyor tabii. Bu yüzden ne yapıyoruz? Daha az alışveriş yapıyoruz. Daha az elbise değiştiriyoruz. Yani şey açısından söylemiyorum. Yani bazı durumlarda özellikle kış mevsiminde daha az elbise değiştirmek daha mümkün, daha az terliyoruz çünkü. Elbiselerimiz kirlenmeden, kirlenmediği müddetçe yıkamamamız gerekiyor. Yani e, bu tür alışkanlıklar edinerek ciddi anlamda plastik ayak izimizi azaltabiliriz. Yani bu plastik ayak izimizde en önemli iki kalem, poşet, pet şişe. E, pet şişeden kurtulmak çok basit. Bir sırt çantasıyla biz bu problemden kurtulabiliriz. Bir sırt çantası, bir de şöyle bir e, buna benzer bir malzemeyle pet şişeden kurtulabiliriz. Ben evimde musluktan içilebilir su aktığı için benim yaşadığım yerde, şehirde, Adana'da e, ben şanslıyım. İstanbul'da da bunu talep edilebilir, bu talep edilebilir ki hatta İstanbul'un bazı yerlerinde çeşmeden akılan suyun içilebildiği söyleniyor. Bursa'da da benzer bir durum vardır. Muhtemelen bununla ilgili Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne danışılabilir, yani konuşulabilir ve bu konuda bir talep oluşturulabilir. İşte kent çeşmeleri en önemli durum. Yanımızda taşıdığımız matarayı kent çeşmelerinden doldurabilirsek pet şişede satın almamış olacağız. Yani burada bizim alacağımız kararların, vereceğimiz tercihleri, yapacağımız tercih değişikliklerinin sınırlı etkisi olacaktır. Buna tabii yönetici, yani karar alıcıların da destek vermesi gerekiyor. İşte bu desteklerden biri de işte pet şişe açısından söylersek kent çeşmeleri, oralardan içilebilir su akması. Ee, yine ben bu konuda kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü Adana'nın birçok noktasına daha önceden yerleştirilmiş. Yine ilerleyen dönemlerde yenilerinin yerleştirilmesi planı e, söz konusu. E, bu, bu tür talepler diğer büyük şehirlerde de gerçekleştirilip e, suyun içilebilir halde vatandaşa sağ, sağlanması e, ciddi anlamda faydalı olacaktır. Bakın sadece Londra Belediyesi şehrin on on beş farklı yerine e, çeşme dikmeyi planlıyordu. Muhtemelen de dikmişlerdir şu anda. E, tek gerekçeleri pet şişe kirliliğinin azaltılması. Böyle bir gerekçesi var. Belediyenin böyle bir gündemi var. Biz de böyle gündemleri belediyelere, yöneticilerin e, aklına sokmamız gerekiyor.
Umarım yapabiliriz. Verdiğiniz tavsiyeler gerçekten çok güzel. Umarım biz de bilinçli bireyler olarak plastik ayak izimizi azaltmak için bu adımları atıp bunu gerçekleştirebiliriz.